Evet arkadaşlar, sizlerle yeni bir bug gördüm. YouTube'da gezerken, YouTube'da o keşfet bölümünde gezerken bir baktık ki güzel bir bug. Çok güzel bir bug. Geçiyoruz. Şöyle. Oyunun en güzel bug'larından. Yani o kadar da güzel olmasa da hani robotun yanına gidebiliyorsunuz buradaki. Buradaki robotun yanına gidebiliyorsunuz. Ha, buradaki işte. Şöyle bunları öldürelim. Şimdi şurada duralım. Gelecek önümüze direkt. Ezberledim artık. 9 tane sanım olunca. Bakın. Aa, oluyormuş hakikaten. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Bakın bu çok güzel oldu. Arkadaşlar. Ne oldu öyle? Aa! Arkadaşlar bir daha yapacağım, durun. Aa! Arkadaşlar çok güzel bug oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Ya arkadaşlar. Gördün mü? Dur. Bunu çekeyim şuradan. Şöyle geçelim. Gördünüz mü ya? Nasıl bug oldu öyle? Bunu tekrar göstermek istiyorum. <laughs> O kadar güzel bug'da ki. Arkadaşlar bu bug kaldırmadan lütfen deneyin. Lütfen.